Yeni mobil uygulama videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir elektrikli bisiklet ve scooter kiralama projesi hazırlayacağız. Mobil uygulaması hazırlayacağız. Bu mobil uygulama için arkadaşlar hemen bana gelen brief'i size ileterek başlıyorum. Oluşturduğumuz marka eBooster markası. eBooster İstanbul'u çevre dostu haline getirmek için ortaya çıkmış elektrikli bisiklet veya scooter kiralama yapan bir girişimdir. İnsanların günlük ulaşım sorunlarını çözmek, işte şehir içi egzoz gazı salımını düşürmek, sağlıklı ve uygun fiyatlı ulaşım aracı süreçlerini dizayn etmek istenmektedir arkadaşlar. Bisiklet şehrin herhangi bir noktasından alınır, alınabilir ve bırakılabilir. Mobil uygulama üzerinden kiralama, ödeme gerçekleştirebilirsiniz. Biz bu uygulamanın hemen bir şema akışını yapıyoruz arkadaşlar. Şema akışına göre de devam edeceğiz. Hoş geldiniz ekranıyla başlıyoruz. Ondan sonra arkadaşlar üyeliğiniz var mı? Eğer üyeliği varsa direkt ana sayfaya devam edecek. Eğer üyeliği yoksa telefon numarası, işte telefon numarasından sonra SMS kodu sayfası gelecek, kodu girecek ya da tekrar kod gönderme sayfası gelecek. Sonrasında scooter kullanma talimatlarını aldıktan sonra ana sayfaya tekrar geri dönecek kullanıcı. Ana sayfada scooterları görebilecek ya da QR'la scooter taratıp hemen scooter kiralama işlemlerine başlayabilecek arkadaşlar. Scooter'a tıkladıktan sonra rezervasyon yapabilecek, ödeme seçecek. Ödeme yöntemlerinde eğer kredi kartı yoksa bir kart ekleyecek. Kart ekledikten sonra sürüşe başlayabilecekler. Ödeme seçenekleri de cüzdanında bulunacak. En son sürüşü bitir butonundan sonra da değerlendir kısmı gelecek. Değerlendire bastıktan sonra da arkadaşlar sürüşümüz bitip uygulamayı değerlendirmiş olacağız. Yani buradaki deneyimimizi değerlendirmiş olacağız. Şimdi bu şemayı hazırladıktan sonra işimiz daha kolay aslında. Neyi, hangi sayfaları nasıl yapacağımız belli. O yüzden bundan sonraki sürece ilerliyoruz şu anda arkadaşlar. Bundan sonraki süreçte de renklerimizi belirlemek olacak. Şimdi arkadaşlar bizim amacımız bir scooter kiralama. Genelde scooter'ı 16-30 yaş arası insanlar kullanıyor. O yüzden gençlere hitap eden bir proje olacağından dolayı ve çevre dostu olduğundan dolayı arkadaşlar ben neon sarısı, yeşili tonlarını kullandım ana renk olarak. Çevre dostu olduğu için güzel bir yeşil tonu yakaladım. Elektrik mavisi tonlarını da yardımcı renkler olarak kenarıya aldım. Bir de basic olarak siyah tonumuzu aldım. Ben burada arkadaşlar 6 tane renk tonu belirledim. Yardımcı renkler, ana renkler ve basic renk olarak. Siz de projelerinize minimum 6 tane bir renk belirlerseniz, bir kartela yaparsanız projenizi baştan sona olarak güzel bir şekilde devam ettirebilirsiniz. Bu proje için arkadaşlar ben font olarak Poppins'i seçtim. Poppins font'la projeyi tamamlayacağız. Poppins'in işte en incesinden kalınına kadar bütün fontlarını oluşturdum burada. Gördüğünüz gibi eBooster markası bir şimşek çakan elektrikli scooter markası olarak karşımıza geliyor. Güzel bir proje olacak. Renk tonları bence harika. Şimdi arkadaşlar biz bu tasarımı tabii önceden hazırladık. Gördüğünüz gibi videoyu çekmeden önce ben bu tasarımı hazırladım. Şimdi sizinle birlikte üzerinden geçerek tekrar tasarlayacağız. Burada sizin de öğrenmenizi sağlayacağız. O yüzden gördüğünüz gibi ekranlara hemen bakalım arkadaşlar. Hemen bir giriş sayfası yaptık. Gördüğünüz gibi bisiklet kiralama sayfası var. Tıklayıp bisikletleri görebiliyorsunuz. Sonrasında tıkladıktan sonra rezerv et ve sürüşe başla sayfası olacak. Bundan sonraki sayfalarda ise işte sürüşü bitir sayfamız mevcut. Sürüşü bitir dedikten sonra yolculuk için teşekkürler, değerlendir butonu olan bir sayfa gelecek. Değerlendir dedikten sonra bildiğiniz gibi rating verilecek. Sağda gördüğünüz sayfada SMS kodunun, onay kodunun olduğu sayfa. Profile giriş sayfamız, yani profil sayfamız, kart ekleme sayfamız. Gördüğünüz gibi bir kart tasarımı yaptık. Birden fazla kart eklenebiliyor. Kart sayfamız da bu şekilde arkadaşlar. Cüzdan sayfamız gördüğünüz gibi hem İstanbul kart hem de normal kredi kartı eklenebiliyor. Son harcamalar bu alanda gözükebiliyor arkadaşlar. Ekranımız bu şekilde. Biz de şimdi bu tasarıma hemen birlikte çalışmaya başlayacağız. Giriş sayfamızla başlıyoruz arkadaşlar tasarımımıza. Biraz hızlı bir şekilde yayınlattıracağım arkadaşlar bu sayfaları. Ona göre siz de takip ederek isterseniz yavaşlatarak devam edebilirsiniz. Öncelikle background'ımızı belirliyoruz. Dediğim gibi iki renk tonu kullanacağım. Bunlardan bir tanesi geçişli olacak bu renkler arkadaşlar. Bir tanesi neon sarısı, diğeri yeşil rengi, geçişli bir şekilde yapacağız. Logom, tabii ben bu elementleri daha önceden hazırladım arkadaşlar. Kenara ekledim ihtiyacım olanları. Şimdi logomuzu hemen yerleştirdikten sonra altına sloganımızı yerleştiriyoruz. Şehrinde özgürlüğünü yaşa sloganımızla mobil uygulamamızı tasarlamaya başlıyoruz. Göz kararı bir şekilde arkadaşlar yerleşimlerini ve font büyüklüklerini ayarlıyorum. Şimdi logomuzun ana görünümünü aldım ve bu ana görünümünü arkadaşlar Border ekleyip ana rengini kapatıp gördüğünüz şeklinde bir design verdim. Aşağıya şimdi bir kutu çiziyorum. Bu kutu içerisinde arkadaşlar gördüğünüz gibi bilgilerimiz yazacak ve devam et butonu olacak. Fakat bunu katmanlı bir şekilde göstermek için iki tane çiziyorum. Bir tanesini ondan daha küçük bir şekilde hazırlıyorum arkadaşlar. Bu sayede katmanlı güzel bir görünüm sağlayacak tasarım açısından. Şimdi gördüğünüz gibi içeriklerimizi yazmaya başlayacağız buraya. Küçük ufak tefek tasarımsal güzelleştirmeler de bir yandan yapıyorum. Şimdi e-Booster ile şehrinizde özgürce dolaşın sloganımızla arkadaşlar buraya yazalım. İçeriklere takılmayın arkadaşlar. Şu anda ben proje bir müşterimize ait olmadığı için ben bu içerikleri aslında random bir şekilde hazırlıyorum. Altına bir içerik gireceğiz. Hemen Lorem Ipsum'dan bir metin girelim buraya. Şimdi metini girdikten sonra arkadaşlar burada bir butona ihtiyacımız var. Giriş yapabilmesi için, hemen başlaması için. Bu butonda kenarlıklarını ayarlıyoruz. Ve butonumuzu arkadaşlar onay yeşilimiz bu renk olacak. Bütün sayfalarda onay yeşili olarak bu rengi kullanacağım. Ortalama olarak büyüklüğünü ayarlayıp sayfama göre ve kullanıcıların tıklayabileceği şekilde hemen sürüşe başlı olarak üzerine yazıp butonumu oluşturuyorum arkadaşlar. Beyaz yaptım. Aralıklarını hafifçe açtım. Gayet güzel bir şekilde bir buton oldu burada. Hemen altına da arkadaşlar kullanıcıların gizlilik sözleşmesi ve kullanıcı sözleşmesini okuduğuna dair bir yazı ekliyorum. Bu yazılara tıkladıktan sonra da kullanıcı sözleşmesini ve gizlilik politikasını okuyabilecek kullanıcılar. Uygulamaya başlamadan önce bu önemli bir nokta. Bunu sakın unutmayın. Şimdi ilk sayfamızı hazırladık sayılır. Bunu da yaptıktan sonra arkadaşlar her şeyi ortaladık. Gayet güzel duruyor. Bir tane scooter resmi alıyoruz. Bu scooter resmini sayfamıza ekliyoruz. Büyüklüklerini kontrol edelim. Burada bir de arkadaşlar scooter'ımıza isim yazacağız. Gördüğünüz gibi logonun arkadaşlar iki tane yapıp birinin arkasına katman varmış gibi bir tasarım elde ediyorum burada. Bu tasarımı küçültüp yanına da scooter'ın adını yazacağız ve kodunu yazacağız. Bu biraz daha tatlı göstersin ana sayfayı diye arkadaşlar yapılmış bir şey bu. Scooter'ımızı da ekledikten sonra artık ana giriş sayfamız bitmiş oluyor.
Gördüğünüz üzere. Bundan sonra iç sayfalarla ana dashboard sayfalarımıza devam edeceğiz çizmeye. Arkadaşlar gördüğünüz gibi birinci sayfamız hazır. Bu sayfanın aynısını kopyalıyorum. İlk ismine hemen SC2 adını veriyorum. Burada önemli olan nokta arkadaşlar, kılavuz çizgilerini kaybetmeyelim. Şimdi arkadaşlar sağdaki haritadan hemen haritamızı alıp seçiyoruz. Bu alana ekliyoruz. Bir haritamız olacak. Haritanın sol üst köşesine butonlarımızın olacağı, yani haritanın üstüne gelecek butonları önceden bir tasarlıyorum arkadaşlar. Aralıklarını ayarlıyorum. Sol üst köşede menü butonumuz olacak. Hemen bu arada benim bir ikon setim var. Bu ikon setini arkadaşlar siz de daha önceden hazırlayın lütfen. Ondan sonra ilerlersiniz. Burada bir hemen güzergahı bul, yerimi bul şeklinde bir ikon olacak. Yanında problem yaşamalarını engellemek için burada bir sorunuz var mı, İletişime geçin şeklinde buton olacak. Sağ alt kısımda ise arkadaşlar 3 tane tek buton, 3 tane butonun tek halde olacağı bir alan olacak. Gördüğünüz gibi. Bu 3 butonu da buraya yerleştiriyoruz. Daha doğrusu ikonları yerleştiriyoruz buton olarak. QR okut kısmımız olacak. Burada QR okutarak hızlı bir şekilde bisikletimizi kiralamaya başlayabileceğiz. Onun için arkadaşlar gördüğünüz gibi logomuzun enerji kısmını hemen güzel bir şekilde tasarlıyoruz buraya. Birazcık inceltelim. QR okut burada geldi. Butonumuzu oluşturduk. Sol kısımda arama butonumuz oldu. Buradan da bisikletleri arayabileceğiz. Şimdi ikinci sayfamız bu şekilde. Alanımızı belirlemek için hemen elektrik mavisi olan kısmı opasite yapıp buraya ekliyoruz. Bir nokta belirliyoruz. Bu noktaya da yeşil rengini verelim. Yeşil rengini verdikten sonra arkadaşlar güzel bir tasarım yapalım buraya. Şimdi konum, hemen çizimimizi yaptık. Burada bisikletin konumunu belirleyen ikonları çiziyorum arkadaşlar, oluşturuyorum. Gördüğünüz gibi benim konumum yeşil olan kısım. Şimdi ikinci sayfaya geçiyoruz. Tıkladığımız zaman seçilen bisiklet ekranı arkadaşlar bu. Gördüğünüz gibi hemen onu seçili olduğunu anlaşılması için rengini yeşil yaptım ve bir yol çizdim hemen.
Nasıl mesafe gidileceğine dair. İkinci sayfamız bu arkadaşlar. Şimdi buradaki elementleri kaldırıyoruz. Bu elementler yerine bisikletlerin seçili olan ve seçilecek olan bisikletlerin listeleneceği bir ekran yapıyorum. Bir sayfa yapacağım. Üst tarafta en yakın listelenecek. Şimdi arkadaşlar en yakın aracımız şeklinde bir alan yapıyoruz. Birinci ekran seçili olan bu olacak. Scooter'ımızın resmini koyuyoruz. Scooter'ımızın ismini hemen bir tane gitmesi için ileri butonu olacak. Sağ üst köşede scooter'ımızla ilgili scooter kodunu yazacağız arkadaşlar. Hangi kodlu scooter olduğunu anlaşılabilmesi için. Scooter'ımızın resmini ayarlayalım. Scooter'ımızın ismi, hangi modelde ve adı ne, bu belli olacak. Sonrasında arkadaşlar burada hemen butonlarımızı yerleştirelim, ikonlarımızı yerleştirelim. İşte şarjımız, mevcut scooter'ın şarjı, mevcut scooter'ın yol alacağı mesafe, menzil ve kilometrede kaç TL gideceğine dair bir bilgi mesajı olacak burada arkadaşlar. İşte 1,99 kilometre başına yakacak fiyat. Sonrasında seçilip devam edilebilmesi için de bir sağ ikonu işareti olacak. Şimdi bunları ayarladıktan sonra bunun aynısının küçük versiyonlarını sağ tarafa ekleyeceğiz. Bu büyük olan seçili olan olacak arkadaşlar. Birinci sekmedeki olacak. Diğerleri ise küçükler olacak. Hemen aşağıya alalım arkadaşlar. Aşağıda daha rahat bir şekilde ayarlayacağız. Aynısını biraz küçültüp fontlarını ayarladıktan sonra şöyle rengini seçili olanları da rengini değiştiriyoruz. Şimdi evet, bu bilgileri de girdikten sonra ikinci ekrana hemen aralıklarını kısalım. Düzgün bir şekilde yerleşimini sağlayalım. Bunu arkadaşlar birden fazla screen 4'e geçiyoruz. Screen 4'te de seçilen scooter'ın kiralama sayfası olacak. Rezerve et ve kiralama alanı gelecek. O yüzden arkadaşlar aynı şekilde bir kare alacağız buraya. Bir kare oluşturacağız burada. Bu kareden devam edeceğiz. Bir hemen kare oluşturalım. Arkasına da bir gördüğünüz gibi efekt veriyorum arkadaşlar. Kutu efekti veriyorum.
İşte sol tarafa arkadaşlar, sol tarafa bisikletin adı, sağ tarafa kodunu yazacağız. Bisikletin fotoğrafını, yani elektrikli scooter'ın fotoğrafını alıyorum. Fotoğrafın üstüne scooter'ın kodunu yazıyorum. Sağ tarafa da scooter'ın bilgilerini yazıyorum. Bu sayfada. Gördüğünüz gibi biraz renkleri burada seçili olduğu için renkleri biraz belirginleştiriyorum. Daha kullanıcı net olarak görebilmesi için. Sonrasında ödeme kısmımızı buraya oluşturuyoruz. İşte kart seçin şeklinde. Kullanıcı ödeme yöntemi seçin şeklinde. Kullanıcı burada tıklayıp kredi kartı ekleme sayfasına gelecek. Burada kredi kartını ekleyebilecek. Ya da eğer ekli kredi kartı varsa direkt arkadaşlar aktif olacak. Şimdi bir tane sürüşe başla butonumuz olacak. Biz hemen diğer butonlarımızdan bunu seçip hazırlıyoruz. Yanında da rezerve et butonu olacak arkadaşlar. Biraz daha genişletelim burayı. Şimdi diğer butonumuzu oluşturduktan sonra bu sayfamızda da işimiz bitmiş oluyor. Sürüşe başlaması için hızlı bir şekilde biraz daha belirgin yaptık orayı. Ve isterse de rezervasyon yapabilir arkadaşlar bu bir scooter için. Bu sayfamızı da bu şekilde hazırladıktan sonra mobil uygulamamızın ana aslında yapısını bu şekilde oluşturmuş olduk birlikte. Şimdi Screen 5'i oluşturduk arkadaşlar. Sol taraftaki rezerve et butonunu direkt biz bunun kaç dakika kullanıldığını gösterebilmek amacıyla 5 dakika 40 saniye olarak düşünelim. Sol tarafta bu süreç yazacak. Sağ tarafta da sürüşü bitir butonu geliyor arkadaşlar. Ödeme yöntemini değiştir Burada kartımız gözükecek. Kart bilgilerimizin belli bir kısmı gözükecek. Sağ tarafta da ödeme yöntemini değiştir şeklinde bir ibare olacak. Tıkladığı zaman isterse farklı bir kartla ödemeyi sağlayabilecek. Ya da kullandığı dakikayı görüp isterse sürüşü bitirebileceği bir buton olacak arkadaşlar. Bu sayfamızı bu şekilde hazırladıktan sonra mobil uygulamamızın ana yapısını hazırlamış olduk. Bundan sonraki süreçte ise aynı sayfayı tekrar kopyalıyoruz. Sadece belli alanlar değiştiği için arkadaşlar aslında bu iş birazcık basit oluyor. Aynı sayfayı kopyalıyoruz. Bu sayfada da gördüğünüz gibi amblemimizi üste alıyoruz. Yolculuk için teşekkürler diye bir mesaj yazıyoruz kullanıcıya. Hemen ödediği fiyatı göstereceği bir alan ve değerlendir butonumuz olacak şekilde bu alanı düzenliyoruz. Burada arkadaşlar süreyi, mesafe ve lokasyonu içeren bir mesaj alanı oluyor. Alan oluyor daha doğrusu. Bu alanda kaç dakika kullanıldı, hangi mesafe, ne kadar mesafe kat etti ve hangi lokasyonda sürüşü gerçekleştirdiğini gösteren bir alanımız mevcut. İşte ödenen tutar, değerlendir butonumuz olacak. Değerlendire tıkladıktan sonra yıldızların olacağı bir alan gelecek. Sonrasında da arkadaşlar isterse işte profil ekranları vesaire olacak. Ben şimdilik uygulama tasarımını göstermek amacıyla burada videoyu sonlandırıyorum. Çok uzun uzadıya videolar da hazırlamak istemiyorum sizler için. Burada önemli olan mantığı kavramanız, tasarım zevkinizi geliştirmeniz, görerek ilerleyebilmeniz. Videoları da hızlı bir şekilde devam ettiriyorum arkadaşlar. Yani içeriğini adım adım çok yavaş bir şekilde gitmek istemiyorum. Ben biraz daha hızlandırılmış bir şekilde videoyu yayınlıyorum. Üzerinde sesimi kaydediyorum. Burada önemli olan sizin bu perspektifi yakalamanız. Nasıl fontlar kullanılıyor, işte bir tasarım yapılırken renk ton kullanımı nasıl olmalı, işte tasarımlara boyut nasıl kazandırılabilir? Bunları bu şekilde videolardan öğrenebilirsiniz. Bu videonun devamı gelecek. İkinci kısımda profil sayfası, işte kart ekleme sayfası gibi sayfalar gelecek arkadaşlar. Bu sayfaların da tasarımlarını yaptıktan sonra ikinci partta videomuzu yayınlayacağım. O videoyla devam edebilirsiniz. Bunun gibi videolar devamında gelecek. Aslında farklı alanlarda da videolar çekmeyi düşünüyorum. İşte örnek veriyorum, renk nasıl belirlenir? Renk nasıl çalışmalıyım?
Projeye uygun fontu nasıl seçmeliyim? Gibi gibi aslında bir projeye başlarken ve sonlandırırken aldığınız brief'e uygun bir şekilde nasıl tasarımlar yapabileceğinize dair eğitim videolarımız gelecek. Bununla ilgili beni takip etmeyi unutmayın. Arkadaşlar bir yandan da hem tasarımları hazırlayıp hem de videoyu hazırlamak gerçekten yorucu bir iş. Sonuçta bu işi sıfırdan bir müşteriye hazırlar gibi hazırlıyorum. O yüzden sizden ricam abone olmanız kanalıma ve beğenmeniz. Bu sayede daha fazla kişiye ulaşacağız. Daha fazla kişiye ulaştıkça ben daha fazla vakit ayırabileceğim bu işe. Siz de daha fazla yararlanabileceksiniz. İlerleyen zamanlarda kütüphanelerimi size açacağım. Belli periyotlarda hangi siteleri kullanıyorum, nerelerden faydalanıyorum, bunlarla ilgili video içerikleri de gelecek sizlere. Takip etmeyi unutmayın arkadaşlar, beğenmeyi unutmayın. İzlediğiniz için de teşekkür ediyorum. Görüşmek dileğiyle.